Belediye başkanlarımız yanınızda olacak.
Tamam.
Bir başka şey, ondan da emin olun. Gerçekten de bu ülkenin çözülemeyecek hiçbir sorunu yok. Bütün sorunlarını çözeceğiz. El birliğiyle çözeceğiz. on dörde hazırlanın. Ayın on dördüne hazırlanın. Yani Mayıs'ın on dördüne hazırlanın.
Hazırız başkanım, hazırız. Hazırız.
Teşkilatlar hazır olsun başkanım, teşkilatlar biz hazırız.
İnşallah göreceksiniz. Yeni bir anlayışı egemen kılacağız. Yani zihniyeti değiştireceğiz. Herkesi kucaklayacağız. Bu ülkede herkes huzur içinde yaşayacak. Bundan emin olmanızı isterim. Yeni bir anlayış, yeni bir zihniyet, yeni bir kucaklaşma anlayışı, hiç kimsenin ötekileştirilmediği, herkesin kendi evinde, sokağında, mahallesinde, ülkesinde huzur içinde yaşadığı güzel bir Türkiye'yi beraber inşa edeceğiz. Beraber inşa edeceğiz. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Başkanım, burada bir teyze var, sizi görmek istiyor.
Depremzedeler.